İlkokul, ortaokul ve lisede vasat bir öğrenciydim. Lise 1'de 5 dersten kaldım ve lise 1'i 2 yıl okudum. İkinci yıl okuduğumda işte o söylemeye çalıştığımız doğru bir iki öğretmen, daha önce göremediğim tarzda bana bir iki şeyi bana gösterdiler, Babam dahil olmak üzere ve bakış açım değişti.
Evet.
Bakış açım değişince kendime hedef koydum. Çevremdeki 10 insana sordum, bu ülkenin en iyi üniversitesi neresi? 10 kişiden 9'u ODTÜ dediler. Ben daha ODTÜ'nün ne olduğunu bilmiyorum. O halde dedim ben ODTÜ'de okuyayım. Hedefimi koydum. Daha lise 1'i 2. yıl okurken çok vasat bir öğrenciyim. Yani hedef koyduğunuz zaman P eşittir P, o hedefin sizden istediği P eşittir P'nin ne olduğuna da karar veriyorsunuz. Ve sonra oturuyorsunuz, zevkle çalışıyorsunuz. İsteyerek çalışıyorsunuz. Ve ne demiştik? İstemek bedava, yapmak zahmetli. O zahmete girdim. Başarılı olmak isteyen insan bir kere her şeyden önce yürekten adanmalı. Değişim yaratmalı. İz bırakmalı. İnsanlara ilham vermeli. Bu da yetmez. Sonucu değiştirmeli. Aynı zamanda başarılı olmak isteyen insan her zaman güne başlarken, gün içinde ve günü kapatırken şunu sormalı: Daha farklı bir sonuç için ben daha farklı ne yapabilirim? Hayalinin yorganına göre uzatır başarılı olan insan. Hedefini potansiyeline göre, performansını da hedefine göre belirler. O halde başarı, hayatın beden ölçüsüne göre yaşayarak değil, hayalin beden ölçüsüne göre davranış geliştirerek elde edilir.
Hayatta sonucu hardware mi belirler, software mi? Yani donanım mı belirler, yazılım mı? Her insanın bir donanımı ve yazılımı var. Donanım ve yazılım fark yaratıyor. Donanım dediğimiz şey beynimiz, öğrendiğimiz bilgileri sakladığımız yer, bilgimiz, bilgilerimiz, yeteneklerimizdir. Ama yazılım çok farklı. Hayata bakış açımızdır. Tutum ve davranışlarımızdır. Her insan değişimden bahseder. İçindeki potansiyeli keşfetmekten bahseder. Niyet de eder ama yapamaz. Neden? İstemek bedava, yapmak zahmetli ve maliyetli.